Airdrop yapma ihtimali yüksek olan Omni Network testnetine katılalım. Merhaba arkadaşlar, B C Crypto YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Omni Network'ün airdrop ihtimali testnetini anlatacağım. Kanala abone olup videoları beğenerek destek verebilirsiniz. Kullandığım tüm linkleri açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Sizlere kısaca Omni Network'tan bahsedeyim. Omni Network, Ethereum'un rollup merkezi yol haritasındaki bir boşluğu doldurmak için tasarlandı. Bugün kullanıcılar rollup'lara dağılmış durumdadır ve bu durum kullanıcıların en son yenilikleri keşfetmesini ve geliştiricilerin bu kullanıcıların tümüne erişmesini aynı anda zorlaştırmaktadır. Omni Network, geliştiricilerin varsayılan olarak tüm rollup'larda kullanılabilen uygulama oluşturmasına izin vererek, adreslenebilir pazarlarını büyük ölçüde genişleterek ve son kullanıcılardan tüm köprü oluşturma karmaşıklığını ortadan kaldırarak bunu çözer. Şimdi testnet adımlarına geçelim. Öncelikle Omni Testnet ağını MetaMask'imize kurmamız gerekiyor. Bunun için Chainlist'e gelelim. Chainlist'in sayfasına geldikten sonra buradan cüzdanımızı bağlayalım. Daha sonra Add to MetaMask'e tıklayarak cüzdanımıza onay verip ağa ekleyelim. Omni Network testnet ağını ekledikten sonra testnet tokenlarını almamız gerekiyor. Bunun için Omni Testnet Faucet'e gelelim. Cüzdan adresimizi buraya yapıştıralım. Daha sonra da Fund'a tıklayalım. Kısa bir süre içinde testnet Omni tokenlarımızı almış olacağız. Şimdi Omni Testnet işlemlerine başlayalım. Bu sayfaya geldikten sonra Connect Wallet'a tıklıyoruz. Cüzdanımıza onay verip siteye bağlanıyoruz. Öncelikle bir miktar Omni token deposit yapacağız. Buraya miktarı yazalım ve Deposit Funds'a tıklayalım. Cüzdanımıza da onay verelim. Deposit işlemi tamamlandı. Deposit işlemini gerçekleştirdikten sonra Withdraw kısmına geçelim. Biraz önce deposit yaptığımız Omni token'ların ufak bir miktarını çekelim. Miktara girdikten sonra Withdraw'a tıklıyorum ve MetaMask cüzdanımda onay veriyorum. Withdraw işlemini de tamamladık. Son olarak burada deposit yaptığımız Omni token'lardan gelen ödülleri claim edeceğiz. Bunun için claim sayfasına geliyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Withdraw yaptığınızda var olan ödülleriniz doğrudan claim edilmiş oluyor. Ama ayrıca buradan da claim edelim. Claim Now butonuna tıklıyorum ve cüzdanımda onay veriyorum. Bu işlemi de gerçekleştirdik. Bu işlemleri gelip ara ara yapmayı unutmayın. Şimdi Galxe'deki O A T'larını alalım. İlk iki O A T'ı kaçırdık. Zamanları geçmiş. Burada kalan iki O A T'ı alacağız. Buradaki ilk görevi tamamlayabilmek için Omni Network'ün yanındaki follow butonuna tıklayın. Twitter'larını takip edip Discord'larına katılın. Bu O A T içinse ekstradan buradaki tweet'i likelamanız gerekiyor. Yeni O A T'lar ve görevler geldikçe bunları Twitter ve Telegram duyuru kanalımdan duyuracağım. Galxe'de yapacaklarımız bu kadar. Şimdi Zealy görevlerine geçelim. Zealy sayfalarına gelişinizde biraz önce gösterdiğim testnet görevlerine ekstra olarak bir testnet görevi daha göreceksiniz. O görevi de tamamlayın. Daha sonra tamamlamamız gereken invite görevleri ve quiz görevleri var. Şimdi guildlerine geçelim. Guild'e katılırken sorun yaşayabilirsiniz. Henüz ben de katılamadım çünkü aynı sorunu ben de yaşıyorum. Buradaki butona tıklayıp Check Access to Join'e tıkladığımda gereklilikleri karşılayamadığımı söylüyor. Bu sorunu da çözecek bir yöntem bulamadım. Bilen varsa yorumlar bölümüne yazabilir. Testnet'e katılan herkes faydalanır. Son olarak Omni Network ve Taskon'un düzenlediği bir giveaway var. Burada gördüğünüz sosyal medya görevlerini yerine getirdikten sonra burada bir complete butonu göreceksiniz. O butona tıklayın ve giveaway'in işlemlerini tamamlayın. Bu O A T'ın açıklanan bir utility'si yok fakat bu tür O A T'ları almakta fayda var. Omni Network testnet ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bundan dokuz ay kadar önce burada gördüğünüz Sisu Network'ün ödül testnetini çekmiştim. Sisu Network airdrop duyurusunu yaptı. Duyuru tweet'i de burada. Bu duyuruya göre Sisu Network'ün Zealy görevlerinden kazanılan puanlar, Zealy görevleri başlamadan önce Sisu Network'ün sitesine testnet işlemlerimizin linklerini yolluyorduk. Daha sonra bu görev Zealy'ye geçmişti. Siteye yolladığımız zamandan kalan puanlar da sayılacak. Bir de Sisu Network'ün topladığımız Galxe adları. Bu üç kriter alacağımız airdrop'ta rol oynayacak. Ayrıca Aralık iki bin yirmiden önce SİSU Network testnetine katılanlar Very Early SİSU Network rolü alacaklar. Şimdilik airdrop dağıtım tarihiyle ilgili bir bilgi verilmedi. Bilgiler güncellendikçe ben de sizi bilgilendiririm. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.